Naz. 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 Göstersene, göremiyorum. Çabuk çabuk. Naz şaka mısın?
Buyurun hocam.
Bravo. Müdür hanım sınavdan önce seni çağırmıştı. Konuşacakları varmış.
Tamam hocam. Hayır madem bekletecektiniz yani.
Makbule Hanım'ın misafiri var. Bekleyeceğiz.
Bekliyoruz.
Dediğim gibi Tarık Bey, Buse akıllı bir öğrencimiz. Toparlanacağına inanıyoruz.
Teşekkür ederiz Makbule Hanım, sağ olun.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Merhaba Naz.
Merhaba.
Naz, seni bekliyordum kızım, gel.
Buyurun hocam.
Otur Naz, konuşalım biraz. Naz, geçirdiğin kazadan dolayı bir süredir okula gelmedin. Ancak okula verdiğin raporların sahte olduğu ortaya çıktı. Senin gibi başarılı bir öğrenci bunu nasıl yapar kızım? Bir cevabın yok yani. Bak Naz, dün kurulda epey zorlandık bu kararı verirken. Üzgünüm, bursunu kesmek zorundayız. Ailene de haber verilecek.
Hocam. Hocam yapmayın. Ben gelmesem de bütün notlarımın hepsi 100 yani biliyorsunuz.
Üzgünüm.
Her şey var. Her istediği yapılıyor. Ya nasıl bu kadar sorumsuz olabilir?
Ha Aysel Hanım. Buse'ye özel hoca tutmamız gerekiyor dersleriyle ilgili. Bir araştırır mısın? En iyi hocaları bulmanı istiyorum. Teşekkür ederim. Yetmiyor demek ki. Mehtap yetmiyor demek.
Daha ne yapacağız?
Alo? Neredesin? Tamam, tamam. Mehtap seni bir taksi durağına bırakayım. Sen oradan gideceğin yere taksiyle git.
Ben taksiyle nasıl gideyim? Ne diyorsun Tarık?
Ya Canan ya, hep arayacak anı bul anne. Alo efendim.
Kızım neredesin? Okuldan aradılar.
Ne dediler?
İşim vardı, açamadım. Yani az önce de aradım, onlar açmadı. Bir şey mi oldu, iyi misin?
Yok iyiyim iyiyim ya, şey değil. Formaliteden öyle işte okulu önerir misiniz falan dediler. Önemli bir şey değil, boş ver. Tamam anne, kapatıyorum ben. Hadi görüşürüz, boş ver sen.
Açtığına şükrediyorum Naz. Bir sürü şey oldu.
Müdürle konuştum. Okul işini hallettik.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür etmene gerek yok. Bunu bir avans olarak sayalım. Olur mu? Ayrıca ailenin de bu olup bitenden haberi olmayacak.
Bütün okul burnumu nasıl kırdığımı görünce çok utandım. Ne yapacağımı şaşırdım yani. Okula gitmek istemedim. Yani bir çözüm bulmak zorundaydım. Ben de gittim sahte rapor aldım.
Eğer teklifimi kabul ederseniz bu senin derslerde çok eksikleri var. Onu çalıştırabilirim. Notlarını yükseltebilirim. Böylelikle size olan borcumu da kapatmış olurum. Çok teşekkür ederim tekrar gerçekten. Kusura bakmayın yani ben ilk defa birinden böyle bir fedakarlık gördüm de.
Hayır, hiç sorun değil. O zaman sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Tekrardan çok teşekkür ederim.
Naz!
Mesut! Oğlum sen neredesin ya? Ne kadar merak ettim, kaç kere aradım. O kadar mesaj attım sana, neden hiçbirine bakmadın? O sessiz aramalar da sendin değil mi? Neden yaptın oğlum böyle bir şey? Ben çok merak ettim.
Senin baban yaşında adamla ne işi var kızım?
Ne?
Kimdi o? Gördüm boynunu atladın herifin.
Ya Mesut saçma salak konuşma. Günler sonra ilk defa görüyorum seni. Bunu mu soruyorsun bana? Benim başıma neler geldi haberin var mı senin? O sahte raporların yüzünden okuldan atılıyordum ben bu senin babası olmasa.
Senin kendi baban yok mu kızım? Söylesen hallederdi.
Ya nereye halletsin Mesto? Çalışmıyor etmiyor. Çalışsa da yani okula yetmez ki maaşı.
Yeterdi belki. Ama yok, sen kendine sugar daddy arıyormuşsun. Okutsun, büyütsün, yedirsin, içirsin. Hatta bak bir de var ya, senin için karısını boşadı mı? Oh ne güzel ha?
Mesut. Ağzından çıkanı kulağın duysun oğlum senin. Ne diyorsun sen? He? Hadsiz. Kimsin sen ya? O pis laflarını alıp ağzına sokarım senin. Gerizekalı.